Evet arkadaşlar, bu dersimizde üslü sayılarla alakalı sorular çözmeye devam ediyoruz. Şimdi karşımıza şöyle bir soru çıktı. 3 üzeri eksi 1 artı 2 çarpı 3 üzeri eksi 1 bölü 3 eksi eksi 3 üzeri 2 kaça eşittir diyor. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bunun şöyle yapabiliriz. 3 üzeri eksi 1 bildiğiniz gibi 1 bölü 3 eşittir. Artı 2 çarpı 3 üzeri eksi 1 yine 1 bölü 3 olduğu için burası 1 bölü 3 olacaktır. 3 eksi eksi 3'ün ikinci kuvveti de artı 9 yaptığı için buraya artı 9 yazacağım. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 3 şurası bildiğiniz gibi 2 bölü 3 yapacaktır. 2 bölü 3 ile 1 bölü 3'ü toplarsam 3 bölü 3 yani 1 tam yapacaktır. 3'ten 9'u çıkarırsam da eksi 6 yapacağı için cevabım eksi 1 bölü 6 çıkacaktır diyorum. Matematikte arkadaşlar kesirlerin biliyorsunuz şöyle söyleyeyim. A bölü B kesri. Bu kesir eğer negatif bir kesirse arkadaşlar eksiyi ister payın önüne koyabilirsiniz, isterseniz kesir çizgisinin önüne koyabilirsiniz. İki türlü de olur. Ama matematikte paydanın önünde eksiye çok fazla rastlayamazsınız. Dolayısıyla biz 1 bölü eksi 6 işleminin sonucunu eksi 1 bölü 6 olarak yazıyoruz ki matematikte bu yazılış daha kabul görmüş bir yazılıştır. Ondan dolayı. Evet, bir sonraki soruya geçtiğimiz zaman eksi 2 üzeri a 1 bölü 16 eşit. Eksi 3 üzeri b ise eksi 1 bölü 27 olarak veriliyor. Buna göre a eksi b ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bizim şurada şunu düşünmemiz lazım. Burada a yerine kaç yazmam lazım? Şimdi arkadaşlar bir kere sayı takla atmış. Bir kere a yerine negatif bir sayı yazmam lazım. 2'nin kaçıncı kuvveti 16 yapar? Bildiğiniz gibi 4. kuvveti 16 yapar. Dolayısıyla ben buraya eksi 4 yazdığım zaman 2 üzeri eksi 2 üzeri eksi 4 1 bölü 16 yapacaktır. Yani a yerine eksi 4 yazmam lazım. B yerine ise gördüğünüz gibi sayı yine takla attığı için b yerine yine negatif bir sayı yazacağım. Eksi 3'ün kaçıncı kuvveti eksi 1 bölü 27 yapar? Arkadaşlar 3'ün bildiğiniz gibi 3. kuvveti 27 yaptığı için buraya da eksi 3 yazmam lazım. A eksi B ifadesi A yerine eksi 4, B yerine de eksi 3 yazdığım zaman eksi 4 eksi eksi 3 yapacaktır. O da şu işaretler değiştiği zaman eksi 4 artı artı 3 yani cevabım eksi 1 olarak karşıma çıkacaktır. Evet, bir sonraki sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar renkli bir soru karşımıza çıkıyor. Hülya öğretmen her hafta öğrencilerinin matematiğe karşı ilgisini artırmak ve öğrendikleri kazanımları pekiştirebilmeleri için matematik soru köşesi adıyla bir pano tasarlamış ve panoya her hafta yeni bir soru yazarak öğrencilerin soruyu yanıtlamalarını istemektedir. Hülya öğretmen bu haftanın sorusuyla ilgili yukarıdaki gibi panoyu hazırladıktan sonra öğrencilerinden sırasıyla şunları yapmalarını istemiştir. Birinci çerçeveden iki kart seçerek birini taban diğerini üs olarak yazıp bu kartları kullanarak yazılabilecek en büyük üslü ifadeyi, her iki çerçeveden de birer tane kart seçerek bu kartlardan bir tanesini taban diğerini üs olarak yazıp bu kartları kullanarak yazılabilecek en küçük üslü ifadeyi, elde edilen yeni üslü ifadeleri birbiri ile çarparak sonucu bulunuz diye adımları sıralamış. Daha sonra sorusu şu şekilde. Buna göre Hülya öğretmenin sorduğu sorunun cevabının 2 üzeri n cinsinden gösterimi N sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Birinci çerçeveden ilk önce iki tane sayı seçeceksem eğer ve bu sayılardan birini taban diğerini üst olarak yazıp bu kartları kullanarak yazılabilecek en büyük sayı, en büyük üslü ifadeyi yazmaya çalışırım ilk önce. En büyük üslü ifadeyi yazmak için arkadaşlar taban olarak eksi 8'i seçerim. Üs olarak da artı 4'ü seçtiğim zaman gördüğünüz gibi, çünkü negatif bir sayının üstü çift olduğu için sonuç pozitif olacaktır. 8 üzeri 4 çıkacaktır. 8 üzeri 4 ile 8 bildiğiniz gibi 2'nin 3. kuvveti üzeri 4. Üstün üstünde arkadaşlar üstler çarpıldığını biliyorsunuz. Burayı yazamadım. 4. 2 üzeri 3 üzeri 4 de 2 üzeri 3 kere 4 12 yaptığını göreceğiz. Yani birinci adımda yazılabilecek en büyük üslü ifade 2 üzeri 12'dir. İkinci adımda ise diyor her iki çerçeveden birer tane kart seçerek bu kartlardan bir tanesini taban diğerini üst olarak yazıp bu kartları kullanarak yazılabilecek en küçük üslü ifade. Şimdi yazabileceğim en küçük üslü ifadeyi oluştururken şu şekilde yazarım. İkinci çerçeveden 8'i alırım. Birinci çerçeveden de eksi 8 alırım. Yani 8 üzeri eksi 8 ifadesi bunlar içerisinde muhtemelen en küçük üslü ifadedir. 8 biliyorsunuz 2'nin 3. kuvveti üzeri eksi 8 üzeri eksi 8. Şimdi arkadaşlar o da 2 üzeri eksi 24 yaptığını göreceksiniz. Şimdi en son adımda da diyor ki elde edilen yeni üslü ifadeleri birbiriyle çarparak sonucu bulunuz. Yani 2 üzeri eksi 24 ile 2 üzeri 12'yi çarptığım zaman üstler biliyorsunuz tabanlar aynı olduğu için çarpma işleminde üstler toplanacak. 2 üzeri eksi 12 bulunacaktır. Yani n yerine gelecek sayı eksi 12 olacaktır diyoruz. Evet. Şimdi de üslü sayıların üstüne. Gerçi bir önceki sorumuzda kullanmıştık bunu ama şey olarak üstün üstünde ne yapılır arkadaşlar? Üslü sayının tekrar üssü alınırken taban aynı kalır arkadaşlar. Taban aynı kalır. Üstler çarpılır. M ile n'yi çarpmış gördüğünüz gibi. Taban aynı kalıyor. Üstler çarpılıyor. Örneğin 2 üzeri 3 üzeri 5. O da 2 üzeri 3 kere 5 15 yaptığı için 2 üzeri 15 eşit oluyor. Mesela 4 üzeri eksi 2 üzeri eksi 5. 4 üzeri eksi 2 ile eksi 5'i çarptığım zaman artı 10 yaptığı için 4 üzeri 10 yaptığını görüyoruz. Şimdi burada önemli olan nokta şurası. Taban negatif olduğu zaman dikkat etmek lazım arkadaşlar üstün üstünde. Gördüğünüz gibi eksi 2 üzeri 2 üzeri 3 ile eksi 2 üzeri 3 üzeri 2 ifadelerin sonuçlarını inceleyelim demiş. Şimdi baktığınız zaman ikisinde de 3 çarpı 2 6 çıkacaktır. Hocam aynı şey değil mi? Eksi 2 üzeri 6 işte ikisi de aynı şey çıkmayacak mı? Aslında aynı şey çıkmayacak arkadaşlar. Çünkü burada taban negatif olduğu zaman arkadaşlar en dıştaki kuvvetiniz önemli sizin için. Eğer en dıştaki kuvvetiniz tek olursa burada olduğu gibi sonuç negatif çıkacağı için, sonuç en dıştaki kuvvetiniz tek olduğu için sonuç negatif çıkacağı için eksi 2 üzeri 6'dır bu. Eksi 2 üzeri 6'dır bu.
Ama en dıştaki kuvvetiniz çift olacağı için taban negatif olursa olsun, ister negatif olsun ister pozitif olsun fark etmez. Sonuç pozitif çıkacaktır arkadaşlar. Sonuç pozitif çıkacağı için cevabınız artı 2 üzeri 6'dır. Dolayısıyla bu ifadeyle bu ifade kesinlikle ama kesinlikle birbirine eşit değildir. Neden eşit değildir? En dıştaki kuvvetten dolayı arkadaşlar. En dıştaki kuvvetiniz tekse sonuç negatif, en dıştaki kuvvetiniz çift ise sonuç pozitif. Yani taban negatif olduğunda arkadaşlar üssün üssü alınırken en dıştaki kuvvet bizim için önemli olan. Sayının işaretini etkileyen o en dıştaki kuvvet oluyor. Ona dikkat etmek lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru karşımıza çıkıyor. 16 üzeri 3 eşittir 2 üzeri a, 27 üzeri 2 eşittir 3 üzeri b olarak veriliyor. Buna göre a bölü b ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şunu alalım hele. 16 2 üzeri 4 olduğu için 16 yerine 2 üzeri 4 yazarım. Üzeri 3 eşittir 2 üzeri a. Bildiğiniz gibi üstün üstünde üstler çarpılacağı için 4 kere 3 12. 2 üzeri 12 2 üzeri a'ya eşittir. Tabanlar aynı. İki üslü ifade birbirine eşit olan iki üslü ifadenin tabanları aynı. O zaman mecburen üstler de aynı olmak zorunda. A 12 çıkmak zorunda. Şimdi A'yı bulduk 12. Gelelim B'ye. Şimdi arkadaşlar 27 3'ün küpü olduğu için 3'ün küpü üzeri 2 eşittir 3 üzeri B'ye. Şimdi bu üstün üstünde 3 kere 2 6 olacaktır. 3 üzeri 6 3 üzeri B'ye eşit olduğu için bu iki üslü ifade birbirine eşit. Tabanlar aynı. O zaman üstler de mecburen aynı olacaktır. B 6 çıkacaktır. Bu durumda A 12, B de 6 çıkacağı için A bölü B ifadesi 12 bölü 6'dan 2 çıkacaktır. Bir sonraki soruya baktığımız zaman 125 üzeri 4 eşittir 1 bölü 25 üzeri A olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar verilen sayılara dikkat ettiğimiz zaman iki sayı da 5'in kuvveti şeklinde yazılabilen sayılar. O zaman sayıların hepsini 5'in kuvveti şeklinde yazmaya çalışalım. 125 bildiğiniz gibi 5 üzeri 3'e eşittir. Üzeri 4 eşittir 1 bölü 25 ise 5 üzeri, özür diliyorum. 5 üzeri 2'ye eşittir. Üzeri A. Şimdi arkadaşlar şurası gördüğünüz gibi 5 üzeri 3 çarpı 4 12 yaptığı için 5 üzeri 12 eşittir. Şimdi şurası ise 1 bölü 5 üzeri 2 çarpı A 2A'ya eşittir. Şimdi 5 üzeri 12 eşittir 1 bölü 5 üzeri 2A'ya eşit ise 5 üzeri 2A'yı paydadaki 5 üzeri 2A'yı paya çıkarırken, yani yukarı çıkarırken üs işaret değiştirir. Yani 5 üzeri 12 eşittir 5 üzeri 2A yukarı çıkar 5 üzeri eksi 2A olur. Bu iki ifade birbirine eşitse, tabanlar da aynıysa mecburen üstler de aynı olmak zorundadır. Eksi 2A dediğim üs 12'ye eşit olacaksa 12'yi eksi 2'ye böldüğüm zaman A eksi 6 çıkacaktır diyorum arkadaşlar.
Evet, sıradaki sorumuza baktığımız zaman arkadaşlar, etkileşimli çalışmalar oluşturabilecek bir programlama dilinde istenen hareketler tanımlı blokların uygun şekilde yerleştirilmesiyle elde edilmektedir. Bu programlama dilinde bulunan bazı bloklar ve tanımları aşağıda verilmiştir. Şimdi ifadelere baktığımız zaman şuradaki A sayısının artı ikinci kuvvetini, yani ikinci kuvvetini almış. Buradaki A sayısının eksi ikinci kuvvetini almış. A sayısının artı üçüncü kuvvetini almış. A sayısının eksi üçüncü kuvvetini almış. Demek ki bu şu anlama geliyor. Şurada yazan sayının şu işaret ve sayıdaki kuvvetini alıyor bize. A sayısının artı ikinci kuvveti, A sayısının eksi ikinci kuvveti gibi. Şimdi verilen bu bilgilere göre aşağıdaki hareketler sonucunda elde edilen sayılardan hangisi en küçüktür diyor. Şimdi bu ne anlama gelir? Eksi 5'in eksi 3. kuvvetini al demektir. Eksi 5'in eksi 3. kuvvetini al demektir. Şu ise eksi 2'nin artı 3. yani 3. kuvvetini al demektir. Bu ise eksi 4'ün artı 2 yani ikinci kuvvetini al demektir. Şimdi arkadaşlar eksi 5'in eksi 3. kuvvetini alırken negatif bir sayının üstü tek olduğu için bir kere sonuç negatiftir. 5 üzeri eksi 3 de 1 bölü 125 olduğu için eksi 1 bölü 125 çıkacaktır. Şimdi ikinci bilgideki eksi 2 üzeri 3'e baktığımız zaman negatif bir sayı üzeri tek olduğu için sonuç negatif. 2 üzeri 3 de 8 olduğu için eksi 8 çıkacaktır. Eksi 4 üzeri 2 de negatif sayının üzeri tek, çift olduğu için sonuç pozitif. 4 üzeri 2 de 16 olduğu için cevap artı 16 çıkacaktır. Şimdi hangisinin sonucu en küçüktür diyor. Bir kere artı 16 pozitif çıktığı için negatif sayılardan bir kere daha büyüktür. Daha küçük olması imkansız. Şimdi eksi 1 bölü 125 mi küçük, eksi 8 mi küçük? Arkadaşlar bu eksi 1 tam bile yapmıyor. Dolayısıyla eksi 8 daha küçük bir sayıdır. Dolayısıyla cevabımız ikinci şıktır diyoruz. Evet. Şimdi artık üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemlerine yavaş yavaş geçiş yapabiliriz. Arkadaşlar çarpma ve bölme işlemi kuralları birbirine yakın genel olarak. Çarpma işleminin iki tane kuralı var arkadaşlar. Birinci kural şudur. Ben size şöyle anlatayım isterseniz. İki tane kuralımız var arkadaşlar üslü sayılarda çarpma işleminde. Birinci kuralımız şu arkadaşlar. Eğer çarpılan sayının tabanları aynı, üstleri farklı olursa, üstleri aynı da olsa olur fark etmez gerçi ama tabanları aynı olursa arkadaşlar, aynı tabana sahip üslü ifadeler çarpılırken taban aynı kalır arkadaşlar. Üstler toplanır. X ve Y'yi topluyorum. Bunu örnekle anlatayım şöyle. 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2. Arkadaşlar cevabımız 2 üzeri 5 çıkacaktır. Neden 5 çıkacaktır biliyor musunuz? 2 üzeri 3, 3 tane 2'nin çarpımı demektir. Yani 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı, bu işlemin çarpısı çarpı Nasıl olsa şunlar da çarpı olduğu için işlemlerimizin hepsi çarpma işlemi olacak. 2 üzeri 2 ise 2 tane 2'nin çarpımı olduğu için neticede ben bu işlemin sonucunu bulurken 5 tane 2'yi çarpmış oluyorum. 5 tane 2 de 2 üzeri 5 olarak ifade edildiği için matematikte 2 üzeri 5'e o yüzden eşit. Tekrar ediyoruz. Tabanları aynı olan üslü sayılar çarpılırken taban aynı kalır, üstler toplanır. İkinci kuralımız ise arkadaşlar, onu birazdan burada not olarak da yazacak zaten birkaç sayfa sonra. İkinci notumuz da şu arkadaşlar. Eğer çarpılan sayıların üstleri aynıysa bu sefer üst aynı kalır arkadaşlar. Tabanlar çarpılır. A çarpı B. Mesela örnek verelim. 2 üzeri 3 ile 5 üzeri 3'ü çarpacaksınız arkadaşlar. Üst aynı kalıyor. 3 olarak kalıyor. Tabanlar çarpılıyor. 2 kere 5 10. 10 üzeri 3'tür. Bu da şuradan geliyor. İspatı şudur arkadaşlar. 2 üzeri 3. 3 tane 2'nin çarpımı değil midir? 2 çarpı 2 çarpı 2. 5 üzeri 3 ise 3 tane 5'in çarpımı demektir. 5 çarpı 5 çarpı 5'tir. Şimdi arkadaşlar şu 2 ile şu 5'i çarptığım zaman, şu 2 ile şu 5'i çarptığım zaman 10 olur. Şu 2 ile şu 5'i çarptığım zaman o da 10 olur. Şu 2 ile şu 5'i çarptığım zaman o da 10 olur. Ben neticede 3 tane 10'u çarpıyorsam 10 üzeri 3'ü buluyorum demektir. Dolayısıyla ondan dolayı 10 üzeri 3 çıkıyor. Tekrar ediyoruz. İki kuralımızı da tekrar ediyoruz arkadaşlar. Birinci kuralım şu. Çarpılan sayılarda taban aynı olursa taban aynı kalır, üstler toplanır. Üstler aynı olursa üst aynı kalır, tabanlar çarpılır. Kuralımız budur arkadaşlar. Etkinlik demiş. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını üslü ifade olarak yazalım. 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 5'i çarparsak üstler toplandığı zaman 2 üzeri 11 yapacaktır. Şu çarpma işleminde ise tabanlar aynı olduğu için 2'yi aynen yazıyorum. Üstleri topluyorum. Eksi 4 ile artı 8'i toplarsam artı 4. Artı 4 ile 10'u toplarsam artı 14 yapacaktır. 3 üzeri 7 ile 3 üzeri 5'i çarparsam 3 üzeri 12 yapacaktır. Şimdi burada ise negatif eksi 8'in 3. kuvvetini 2'nin kuvveti şeklinde yazalım arkadaşlar. Bir kere tabanımız negatif. Üstte tek olduğu için bir kere sonucumuz negatif olacaktır. Eksi 2 üzeri 3 üzeri 3 yani üssün üssü çarpı 2 üzeri eksi 14. Şimdi arkadaşlar şurası 2 üzeri eksi 2 üzeri pardon. Eksi 2 üzeri 3 kere 3 9 olduğu için eksi 9 eksi 2 üzeri 9 olacaktır. Çarpı 2 üzeri eksi 14. Şimdi şunun sonucu negatif, şunun sonucu pozitif. Negatifle pozitifin çarpımı negatif olacak. 2 üzeri 9 ile eksi 14'ü toplarsam eksi 5 olacağı için cevabım 2 üzeri eksi 5 çıkacaktır. Şimdi D şıkkına baktığımız zaman ise eksi 2 üzeri 4, 16 biliyorsunuz 2 üzeri 4'e eşit, üzeri 4 çarpı 32 ise bildiğiniz gibi 2 üzeri 5'e eşittir. Şimdi arkadaşlar negatif bir sayı en dıştaki kuvvet çift olduğu için sonuç bir kere pozitif çıkacaktır. 2 üzeri 4 üzeri 4 de 2 üzeri 4 kere 4 16 çıkacaktır. Çarpı 2 üzeri 5'ten o da 2 üzeri 21 yapacaktır. Şimdi bir diğer işleme geldiğimiz zaman, F şıkkındaki işleme geldiğimiz zaman Arkadaşlarım şurayı eksi 5'in karesi üzeri eksi 2 diye yazabiliriz. Eksi 2 diye yazabiliriz. Çarpı 5 üzeri eksi 3. Şimdi arkadaşlar negatif bir sayı, en dıştaki kuvvetim çift, sonuç bir kere pozitif olacaktır. 5 üzeri 2 ile eksi 2 çarparsam eksi 4 olacaktır. Çarpı 5 üzeri eksi 3. Arkadaşlar tabanlar aynı olduğu için üstler toplanacak. Eksi 4 ile eksi 3'ü toplarsam eksi 7 yapacağı için cevabım 5 üzeri eksi 7 çıkacaktır. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar 2 üzeri eksi 5 aynen yazalım. Hiç dokunmayalım. 2 üzeri eksi 5. 128'i 2'nin kuvveti şeklinde yazabilir miyim? Tabii ki yazabilirim. 128 bildiğiniz gibi 2 üzeri 7'ye eşittir. Artı eksi 3 üzeri eksi 1 ise bildiğiniz gibi eksi 1 bölü 3 yapacaktır. Şimdi arkadaşlar şu ikisini çarptığım zaman üstleri toplayacağım için 2 üzeri 2 yapacaktır. Yani 4 yapacaktır. Artı eksi 1 bölü 3. Yani bize 4 ile eksi 1 bölü 3'ün toplamını istiyor. Kısa yoldan toplayabiliriz. 4 ile 3'ü çarparsam 12. 12 ile eksi 1'i toplarsam artı 11 bölü 3 çıkacaktır. Cevabımız 11 bölü 3'tür arkadaşlar. Şimdi bir diğer sorumuza baktığımız zaman 2 üzeri a çarpı 4 üzeri 3 eşittir 2 üzeri 10 olarak veriliyor. Buna göre a ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi şu 2 üzeri a'ya hiç dokunmayalım. 2 üzeri a çarpı. Şimdi 4 üzeri 3 bildiğiniz gibi 4 2'nin karesi olduğu için üzeri 3. O da 2 üzeri 2 kere 3 6 yapacağı için 2 üzeri 6 yapacak çarpı eşittir pardon 2 üzeri 10. Şimdi bu çarpma işleminin sonucu 2 üzeri 10'muş. Çarpma işleminde tabanlar aynı olduğu için üstler toplanacak. 6 ile kaçı toplarsam 10 yapar? 4'ü. O zaman a yerine 4 yazacağım. A'yı 4 olarak bulmuş oluyorum. Şimdi a üzeri 3 üzeri 4 çarpı a üzeri 2 üzeri 5 işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar üstün üstünde üstler çarpılacağı için a üzeri 3 kere 4 12 çıkacaktır burası. Şurası ise a üzeri 5 çarpı 2 10 çıkacaktır. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topladığım zaman a üzeri 22 olarak buluyorum. Evet. Şimdi ikinci kuralımızı söylemiş burada. Üstleri aynı olan üslü sayılar çarpılırken tabanlar çarpılır ve ortak üs aynen yazılır. Yani ben biraz önce anlattığım gibi üstler aynı olduğu zaman üst aynı kalıyor, tabanlar çarpılıyor arkadaşım. Kural bu. Mesela 5 üzeri 1 ile 4 üzeri 1'i çarparsam üstler aynı olduğu için tabanları çarpıyorum. 20 üzeri 1 yani 20 olarak söylüyorum. Üstler aynı olduğu için burada da tabanları çarpıyorum. Eksi 6 ile eksi 2'yi çarptığım zaman biliyorsunuz artı 12 yapar. 12 üzeri 3 yapar. Üstler aynı olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi tabanları çarpıyorum. 3 kere 2 6, 6 kere 4 24, 24 üzeri eksi 5 diye yazıyorum. Üstler aynı olduğu için 12 üzeri pardon 4 kere 5 20, 20 üzeri 3 diye yazıyorum. Üstler aynı olduğu için arkadaşlar tabanları çarpıyorum.
Burada önemli olan nokta şu. Şimdi burada tabanları çarptığım zaman ne olacak? Eksi 15 olacak. Eksi 15 üzeri 2. Şimdi ben bunu şöyle mi yazacağım? Yoksa şöyle mi yazacağım? Şimdi böyle yazarsam sonuç farklı olur. Böyle yazarsam sonuç farklı olur. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu düşünelim. Şurası zaten pozitif bir sayı. Şurası taban negatif ama üzeri çift olduğu için sonuç pozitif çıkacağı için bir kere sonucun pozitif çıkması lazım. Dolayısıyla şurada negatif çıkacağı için cevabım eksi 5 üzeri eksi 15 üzeri 2. Yani şu parantezli yazmak zorundayım. Çünkü cevabım pozitif çıkmak zorunda. Şu soruya baktığım zaman ise gördüğünüz gibi üstler aynı. Tabanları çarptığım zaman artı 10, artı 10 ile eksi 2'yi çarparsam eksi 20 üzeri 3 olarak bulacağım. Cevabımın negatif çıkması lazım benim bu yaptığım işleme göre. Doğru mu bir bakalım. Bir kere şurası negatif bir sayı, üzeri tek olduğu için sonuç negatif çıkacaktır. Negatif bir sayı, üzeri tek olduğu için sonuç negatif çıkacaktır. Negatif bir sayı, üzeri tek olduğu için sonuç negatif çıkacaktır. Şu negatifle negatifi çarparsam pozitif, pozitifle negatif çarparsam sonuç negatif çıkacaktır. Evet, cevabımız eksi 20 üzeri 3'tür. Çünkü 3 tek olduğu için sonuç negatif çıkacaktır. Şuna eşit olacaktır. Eksi 20 üzeri 3'e. Evet. 2 üzeri 4 çarpı 81 eksi 16 çarpı 9 üzeri 2 işleminin sonucu kaçtır? Şimdi şöyle düşünebilir. 2 üzeri 4'ü hiç dokunmayayım. 81 3 üzeri 4 değil midir? Eksi 16 2 üzeri 4 değil midir? Çarpı 9 üzeri 2 de 9 3'ün karesi olduğu için üzeri 2, o da 3 üzeri 4'tür. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu iki sayı da birbirinin aynısı. 2 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 4. Bir sayıyı kendisinden çıkarırsanız sonuç 0 kalacağı için cevabımız 0'dır diyoruz.